Bugün sizinle başlamış olduğumuz postbariatrik cerrahi operasyonlarının ikinci aşamasında bitirmiş durumdayız ve ameliyat sonrası 15. gündeyiz. Bariatrik cerrahi olarak bilinen mide operasyonunu ne zaman olmuştunuz ve nasıl bu ameliyata karar vermiştiniz?
Önce nasıl verdiğime başlayayım ben. Uzun seneler boyunca kilolu olarak devam ettim hayatıma. Tabii bu bazı sağlık sorunları da getiriyor. Daha sonra tabii bunun yanında ben çok diyetler, sporlar çok denedim ama başarılı olamadım. Daha sonra doktorumla tanıştım. Bu cerrahi müdahaleye karar verdim. O da uygun gördü. Gerekli şartlar oluşturuldu, tetkikler, tahliller. Ondan sonra bu ameliyatı oldum.
Bariatrik cerrahi girmeden önce daha sonra vücudumuzda meydana gelebilecek olan sıkıntılar ile ilgili bir fikriniz var mıydı?
Evet vardı.
Bunlarla ilgili bize müracaat etmeden önce herhangi bir profesyonel görüş almış mıydınız?
Aldım.
Peki bu bariatrik cerrahi operasyonundan sonra vücudunuzda gelen deformiteleri gördüğünüz zaman nasıl bir duyguya kapıldınız? Neler hissettiniz?
Çok moralim bozuldu. Yani biliyordum aslında neler olabileceğini. Çünkü doktorum beni uyarmıştı. Sadece doktorum değil, birkaç tane doktor daha dolaşmıştım ben. Hepsi beni uyardı, yani böyle bir şey olabileceğini söyledi. Çünkü gerçekten vücut o genişlikten birden bu genişliğe, yani daraldığı zaman tabii ki bu deformasyonlar olabilir. Yani bunu siz kendiniz de bilebilirsiniz, görebiliyorsunuz zaten. Doktorlarım beni uyardı, söyledi. Böyle bir şey olabileceğini söyledi.
Peki bariatrik cerrahi ile ardından takip eden postbariatrik cerrahi olarak bildiğimiz estetik vücut germe operasyonlarını siz bir hasta olarak nasıl değerlendirirsiniz? Bunlar bir bütün olmalı mı yoksa uzun dönem kilolarıyla yaşamış bir hastaya sadece bariatrik cerrahi iyileşme döneminde yeterli olur mu?
Hayır, bence bir bütün olmalı. Yani hepsi birbirini devam ettiren şeyler aslında. Yani biri olmayınca birisi olmuyor. Yani kiloluyken siz ne kadar estetik yaptırsanız da kilolarınızdan kurtulamıyorsunuz. Ama zayıfladıktan sonra estetik yaptırmadığınız zaman da vücudunuza küsüyorsunuz. Yani vücudunuzla barışık olmanız gerekiyor. Yani Genç yaşta öyle bir vücutla dolaşamazsınız. Yani bu ciddi anlamda moral bozuyor. İnsanın psikolojisini de bozuyor. Bence ikisi hepsi beraber olmalı.
Peki, takriben bariatrik cerrahiden sonra sizinle buluşmamız bir yıl sonrasına denk geliyor.
14 ay, evet.
14. ayda muayenemizi gerçekleştirdik. Vücudumuzda bir takım deformiteler vardı. Sizinle olan görüşmemiz, yapmış olduğumuz değerlendirmelerle iki aşamada 3 ay ara ile gerçekleştirdiğimiz operasyonlar ile vücudunuzdaki tüm deformiteleri giderdik. Bugün ikinci seans sonrası 15. gündeyiz. Birinci seansta yapılmış olan operasyon sonrası ve ikinci seans sonrası dönemlerde ağrı, sızı, sosyal hayata dönüş ve şu anki hislerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Birincisiyle başlayayım öncelikle. Birincisinde göğüs ve karın ameliyatları oldum. Yani göğüs toparlama, germe, işte silikon ve karın germe toparlama ameliyatları oldu. Bu ikincisi popo germe ve bacak germe ameliyatları oldum. Birincisindeki toparlanma süreci tabii ki buna göre biraz daha aslında değerlendirecek olursam daha ağırdı bana göre. İkincisinde şu anda daha iyiyim. 15. günümde daha iyiyim. Sadece işte ağrılarım oluyor tabii, sızı şeklinde ağrılarım oluyor.
Güncel hayatınıza devam ederken rahat mısınız?
Tabii ki kendimi koruyorum ama genel anlamda rahat.
Peki, bir postbariatrik cerrahiyi size kombine olarak uyguladık. Şu an mide ameliyatınız tamamlandı, tüm vücut ameliyatlarınız tamamlandı. Ayna karşısında kendinizi ilk günlerinize göre değerlendirdiğinizde nasıl bir duyguya sahipsiniz ve bu yönde diğer hastalarımıza vermek istediğiniz ana mesaj nedir?
Benim tavsiyem olmaları yönünde. Yani bariatrik cerrahi sonrasında bu kombine ameliyatları eğer gerçekten kendilerini kötü hissediyorlarsa vücutlarıyla alakalı olarak ben tavsiye ediyorum. Çünkü ben genç bir kişi olarak yani bundan sonraki ömrümü daha güzel, daha konforlu Hem madden hem manevi olarak daha rahat geçirmek için bu ameliyatları oldum. Çünkü bunlar sizi etkiliyor. Yani ne kadar insanlar görünmüyor dese de, kim görecek dese de siz görüyorsunuz. Yani her şeyden önce siz görüyorsunuz, kendiniz görüyorsunuz. Önce kendiniz, kendi duygularınız önemli. Yani kendinize olan saygınız, güveniniz her şeyden önce geliyor. Tabii ki sağlık da her şeyden önce geliyor ama bir şeylerin zahmetini çekmeden, acısını çekmeden maalesef mutlu sona ulaşamıyoruz. Bu yüzden ben herkese tavsiye ediyorum. Yani olmaları yönünde. Ben memnunum. İyi ki olmuşum diyorum. Evet, bazı zahmetler çekiyorsunuz ama sonrası iyi oluyor.
Peki vermiş olduğunuz tüm bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve sağlıklı, mutlu, uzun, güzel bir ömür diliyoruz.
Bir şey değil. İnşallah. Teşekkür ediyorum.